PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. Aydın'da yaşanan bir kaza haberi var karşımızda. Üstelik kazayı yapan kişi henüz 15 yaşında bir çocuk. Henüz 15 yaşında bir çocuğun trafiğe çıkması ve böylesine büyük bir kazaya sebep olması aslında çocuğun kendisinin değil de en başta ailesinin suçu. Haberin ayrıntılarına geçelim. Aydın'ın Efeler ilçesinde E.E.C. kullandığı otomobil önce başka otomobile çarptı, ardından restorana daldı. O anlar iş yerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Kaza saat 12 sıralarında Doğu Çevre Bulvarı'nda meydana geldi. E.E.C.'nin kullandığı 09 AC 562 plakalı otomobil önce Vedat B idaresindeki 09 AAB 736 plakalı otomobile çarptı, ardından savrulup yol kenarındaki lokantaya daldı. O anlar iş yerinin güvenlik kameralarına yansırken kazanın ardından kaçmaya çalışan E.E.C. çevredekiler tarafından yakalanıp polise teslim edildi. Yaralı olduğu öğrenilen E.E.C. hastaneye kaldırıldı, kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Biz içerideydik. Önce genel temizlik yaptırdım. Dış temizliği yaptırdım.
Evet.
Sonra personelle miting yaparken sol tarafa aldım, içeride restoran sol tarafına.
Evet.
Bir anda bir patırtı. Tok arabaya sağa doğru sarkıyor. Bu büyük araba kocaman bir anda içeriye bomba gibi içeriye girdi.
Oo.
Ve biz şok olduk. Arabadan direkt atlayıp kaçmaya başladı. Kaçma arkadaşım, bari yaptığın kaza kaçma dedik. Çok şükür bütün herkes koşturdu, yakaladık, getirdik.
Evet.
Emniyete teslim ettik. Emniyet de şu anda ambulansla hastaneye gönderdi.
Peki yaralı falan var mı sizden müşterilerden?
Sanırım yok, bizde çok şükür yok. Sadece şok geçiren bir kızım, arkadaşım, bir personelimiz vardı. O da herkes iyi.
Geçmiş olsun. Ne? İçeride.
Hiç abi şeyini alamadık. TC'sini söyledi, yanlış söyledi.
Ha.
Neyse abi. Abi neyse.
Aa,
Değil mi?